Selamlar aşklarım. Şükür kavuşturana. Mümkün değil yeri durmak, fırtınadan uçurumdan.
Siz de iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz efendim.
Çok sağ olun.
O zaman sizin kadar güzel olmasa da çok güzel hediyelerimiz var. Tabii ki de günün ve festivalin kahramanlarından efendim şimdi huzurlarınıza göreve geldiği günden itibaren her zaman Ulubey'imizin halkının yanında olan, gece gündüz demeden hiçbir zaman sizlerden kendini soyutlamayan çok kıymetli, değerli Ulubey'imizin çalışkan yiğit başkanı Sayın Veli Koçlu Başkanımı ve kıymetli hanımefendileri, değerli Nurcan Hanımefendi'yi kocaman alkışlarınızla sahneye arz ediyorum. Çok güzel bir aile tablosuyla, birlik beraberlikle Ulubey adına, sizler adına sanatçılarımıza hediyelerini takdim edecekler. Kıymetli hanımefendi hoş geldiniz. Değerli kardeşim başkanım hoş geldiniz.
Arkadaşlar biraz daha arkaya gidelim.
Başkanım, alanımızı terk etmeyen böyle değerli insanlara neler söylemek istersiniz kısaca?
Şöyle öne gelirsek,
Festivalin son günü, pazar günü bugün. Dün hava muhalefetinden dolayı Tuğçe Kandemir'i canlı izleme performansını maalesef gerçekleştirememiştik. Maalesef ama küçük bebeği olmasına rağmen rica ettik, bizi geri çevirmedi. Kendisine ben huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Estağfurullah, çok sağ olun.
Bizler de tabii yağmura da ihtiyacımız var. Bereketiyle geldi diyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Çok güzel ve canlı bir ortam var. Güneşli olmasına rağmen ama buraya gelen herkese ben şahsım ve tüm hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum. Akşam 9.30'da Cengiz Kurtoğlu yine bizlerle beraber olacak. Hepinizi akşamda yine bu şekilde canlı ve enerjik olarak görmek istiyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Önce Nurcan Hanım, değerli sanatçımıza çiçeklerini takdim ediyorlar. Sizler adına efendim alkışlar mıyız? Bu birlik beraberlik güzel tabloyu ve olmazsa olmazınız Ulubey'i hatırlatacak, festivalimizi hatırlatacak çok değerli bir hediye. Şu anda bu güzel festivalimizi unutturmayacak Tuğçe Hanım'a güzel hediye içinde birlik beraberlik için kocaman bir alkış rica ediyorum. Biz böyle bir olunca, birlikte olunca çok güzeliz. Ulubey güzel, sizler çok güzelsiniz. Kıymetli başkanımıza, Nurcan Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ve huzurlarınızdan, kocaman alkışlarınızla kıymetli başkanımızı ve değerli hanımefendileri sahneden alıyoruz.